Bizler de bu pandemi nedeniyle sosyal mesafelere dikkat ederek, maskemizi takarak ve uzaktan sosyal mesafe kurallarına da riayet ederek çok değerli hemşerilerimizle bayramlaşmak için il teşkilatımızla, il başkanımız, il genel meclis başkanımız, belediye meclisi grup başkan vekilimizle beraber çarşıda esnaflarımıza hayırlı işler dileyerek onların da bayramlarını kutlama fırsatımız oldu. Meclis çalışmalarımızı son dönemde Barolar Kanunu, daha sonra Milli Savunma Komisyonu'ndan geçirdiğimiz ve askerlerimizin bir takım iyileştirilmesiyle ilgili yasal düzenlemeleri gerçekleştirdik. Ve en son olarak da sosyal medya düzenlemesini hayata geçirerek meclisi tatile girdirdik ve meclisimiz sosyal medya yasa düzenlemesiyle çalışmalarına bir Ekim'e kadar ara verdi. Bu en son getirmiş olduğumuz sosyal medya düzenlemesiyle ilgili de kamuoyunda bir takım olumsuzluklar konuşuluyor. Ancak bir kere de sizler aracılığıyla bunu tekrar duyurmak istiyorum. Sosyal medya düzenlemesinde mecliste getirmiş olduğumuz yasakta hiçbir şekilde herhangi bir kısıtlama, yasaklama yok. Biz fikir özgürlüklerini sonuna kadar destekliyoruz. Ancak kimsenin bir başkasına hakaret, küfür, yalan ya da gerçek olmayan haberlerle ilgili paylaşımlarda bulunmasının bir takım cezai yaptırımlarla karşılaşmasını sağladığımız bir takım yasal düzenlemeler ve bir takım hak ihlaline uğradığını düşünenlerin müracaatının kırk sekiz saat içerisinde sonuçlandırılmasını istiyoruz ve bu sosyal ağ sağlayıcılarının da ülkemizde bir temsilciliklerinin olmasını istiyoruz. Tekrar altını çizerek vurgulamada, vurgulamak istediğim konu, biz fikir hürriyetine, fikir özgürlüğüne sonuna kadar sahip çıkıyor ve destekliyoruz. Ancak hiç kimse, her, her taraftan karşılıklı olarak bunu söylemek istiyorum, kimsenin kimseye hakaret etme ya da küfür etme hakkının bulunmadığını bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bu vesileyle tekrar hem meclis çalışmalarına ara vermiş olduk hem de önümüzdeki süreçte Ağustos ayının son haftasında başlamak üzere Genel Merkez Teşkilat Başkanlığı olarak tüm Türkiye genelinde Eylül ve Ekim ayının sonuna doğru inşallah ilçe kongrelerimizi tamamlamak üzere programlarımızı yapıyoruz. Bu ilçe kongrelerinin gerçekleştirilmesinde de belirli kurallarımız var. E, sosyal mesafelere dikkat ederek, belirli tedbirlerin alınmasıyla, oturma düzeninin belirli şekillerde olmasıyla, hijyen kurallarının yerine getirilmesiyle inşallah bu kongrelerimizi gerçekleştirdikten sonra il kongrelerini, onun ardından da inşallah büyük kongremizi yaparak kongre süre-, sürecini tamamlamayı hedefliyoruz. Bu vesileyle ben Bir kez daha sizler aracılığıyla da tüm Osmaniyeli hemşerilerimizin mübarek Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Ve tüm hemşerilerimizin bu bayram sürecinde de lütfen pandemi nedeniyle bu sosyal mesafe kurallarına ve hijyen kurallarına, bu bayramlaşma vesilesiyle de ziyaretlerde bir takım uyulması gereken kurallara dikkat edilmesini tekrar vurgulamak isteyerek hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.